Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz'e ait olan kuşbaşı etli karalahana sarması yapacağız. Bunun için ilk başlangıç olarak 2 adet orta boy kuru soğanımızı alıp doğruyoruz. 2 adet orta boy soğanlarımızı küp küp şeklinde, yemeklik bir şekilde doğradım. 3 su bardağı pirincimi güzelce yıkadım. Kabıma aldım ve üzerine doğramış olduğum 2 orta boy yemeklik soğanımı ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağımı da harcımın üstüne ekliyorum. 2 yemek kaşığı salçamı harcıma ekliyorum. Gördüğünüz gibi. 2 çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekliyorum. 2 çay kaşığı kırmızı pul biberini ekliyorum. 2 çay kaşığı da karabiberimizi ekliyorum. 3 çay kaşığı da nanemi ekliyorum. Sonra yarım kilo etimizi kuşbaşı şeklinde doğruyoruz. Ben kuzu eti kullandım. Siz normal dana eti kullanabilirsiniz. Yarım kilo etimi harcıma ekliyorum. Etim kuzu eti olduğu için biraz yağlı. Siz dana eti kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı tuzumu da ekliyorum. Şöyle. Evet, harcımız, iç harcımız tamamdır arkadaşlar. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, bu karalahanalarımız, ben 2 bağ kullandım. Bağ olarak aldım. Onları şimdi saplarını koparıp ayıklayıp haşlayacağım. Yapraklarımı kaynamış olan sıcak suyun içine koydum. Böyle birkaç dakika haşlayacağım. Daha sonra diğer tarafını çevirip o tarafı da birkaç defa haşladıktan sonra çıkarıp diğer ikinci posta yapraklarımı koyacağım. Ben tenceremin alt kısmına kemik koydum. Siz de koyabilirsiniz. Ondan sonra üzerine sarmalarımı koyacağım. Yapraklarımızı haşladık. Ben size söylemeyi unuttum. Haşladıktan sonra bol soğuk su ile tekrar yapraklarımızı sudan geçirelim. Süzgeçte süzdürdükten sonra sarmaya başlayalım. Evet, şöyle yaprağımıza bir tane kuşbaşı etimi koyuyorum ve biraz da pirincimi koyuyorum. Sarıyoruz. Benim eşim sarmayı daha büyük ve kalın sevdiği için böyle yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama kuşbaşı eti kullandığımız için genelde diğer sarmalara göre daha büyük ve kalın oluyor.
Evet, sarmamız hazır. Burada tenceremi aldım gördüğünüz üzere. Su koydum üzerine. Sıcak su koymanıza gerek yok. Soğuk su koydum. Normal su. Kendisi sarmamızla birlikte kaynasın. Şöyle su miktarını göstereyim. Çok aşırı koymanıza gerek yok. Üstüne hafifçe suyumuz çıktı mı tamamdır. Daha sonra üzerine bir tane tabak kapatıyorum. Sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Ben ayrıyeten buraya da bir sos hazırladım. Bu ufak bir tencerede 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı tatlı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı da normal pul biber kavurdum tereyağında. Sarmamız piştikten sonra bu sosu üzerine ekleyip bir 10 dakikada bu sosla birlikte pişireceğim. Daha sonra altını kapatacağım. Arkadaşlar, sarmalarımız hazır. Ben misafirim olduğu için sarmalarımın son pişmiş halini size gösteremedim. 1,5 saat ben kısık ateşte pişirdim. 1,5 saat kısık ateşte pişirdikten sonra sarmalarımız sunuma hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.